Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle nasılmış bakalım serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yine sizlerin köylerinizi inceleyip e, tavsiyeler, fikirler vermeye çalışacağım. E, onu söyleyeyim. Bu arada bir önceki bölüme yetmiş bir yetmiş iki civarı like gelmişti. Bir de bin civarı izlenmişti. Hepinize desteğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümün devamı için yine bu videoya bir yetmiş beş like bekliyorum sizlerden. yetmiş like attıysanız e, yetmiş beşte gelir diye düşünüyorum. Hafiften kotayı yükseltelim çünkü like sayılarımız cidden bir tık az. Yani izlenmelere göre like sayılarımız az olduğu için e, böyle çok azıcık arttırmak isterim. yetmiş beş like gelirse bu serinin devamı gelecektir. Bu arada bana en iyi desteği vermek için de videolara en az beş altı dakika izlerseniz en iyi desteği vermiş olursunuz. Ee, fazla lafı uzatmadan isterseniz sizlerin köylerinizi inceleyeyim. E, bu arada köy binası dokuzda kupa kasmaya devam ediyorum. Onun da kupa kasma rehberi serisinde devamı gelecek. Onu da söylemiş olalım. Şimdi şuradan bir sonraki şeye geçelim, uygulamaya. He bir de yeni logomuz nasıl olmuş? Dün devle alakalı bir logo yapmıştım da onu değiştirdim. Ee, şu an Okçu Kraliçe'nin dest kostümüyle ilgili bir logo yaptım. Logoyu da yorumlarda puanlarsanız sevinirim. Şimdi ilk arkadaşımız Muhammed'miş. Hemen etiketini yazıp gelelim. Adı İbrahim'miş. Bu arada kendisi bizim klanımızda. Onu da söyleyeyim. Ha, bu arkadaşı incelikte, inceledikten sonra da klan reklamını yapacağım. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi klan savaşı yıldızın bir kere yüz yirmi üç, bayağı bir düşük. Klan savaşlarına katılmaya öne, özen göster bir tık. Askerlerin gayet iyi derecede, büyülerin de gayet iyi derecede, bir tek hero'ların düşük kalmış. Zaten bana soruyordun belediye binası basmalı mıyım diye klanda. Şimdi burada hepsini söyleyeceğim zaten. Kraliçeyi kralı aynı anda basıyorsun, gayet güzel. Şu kraliçeyi kralı bir otuz altı otuz yedi seviyeye getirince belediyene basabilirsin diye söyleyebilirim. Bir de şurada ufak tefek beş on tane duvarlar duvarların kalmış on seviye. Onları da hemen maxlarsan zaten e, duvarlarına maxlanmış oluyor. Şu hero'ların dediğim gibi otuz altı otuz yedi olsun, belediyenin direkt bas. Zaten pek fazla bir şeyin kalmamış. Okçu topun kalmış. Hero'ları basarken de geri kalan üç işçiyle okçu topları basarsan zaten köy binası on bire hazır oluyorsun. Yani dediğim gibi belediye basman gerekiyor. Bu demirciyi de yükseltmeyi unutmayın. Bu arada gayet güzel özellikler gelmiş hero'larımıza. Onları da söyleyeyim sizlere. Şuradaki taş kutusunu da kaldır. Bir sonrakinin hızlı çıkması için. Zaten köyüm max olduğu için çok da verebilecek tavsiye yok. Belediyene basabilirsin dediğim şartlara göre. Yani köyüne bakacak olursak e, köy binası ona göre bir tık düşük kalmış. Buraya biraz daha odaklanman lazım altıncı iş için. Mesela şu hero'nun en az bir on beş olabilirdi. Köy binası on bire geçeceksin. Daha bunu onuncu seviyede bırakmışsın. Yani şuraya biraz daha altıncı işçi için odaklanırsan güzel olur. Barbara on ikinci seviye yapmışsın. Onu direkt on sekizinci seviyeye getirip o görevi bitirebilirsin. Bir de şu çoklu havanda basmayı unutma. Daha ikinci seviyede de yani çok yolun var. Daha savaş helikopterini bile açmamışsın. Yani buraya biraz daha önem göstermeni bekliyorum. Bir sonraki arkadaşa geçmeden önce şöyle sizlere klanın reklamını da yapayım.
Klanımıza köy binası on bir ve üzeri alıyoruz. Bir dahaki e, A iki lige bu arada köy binası on iki alacağız en az liglerimize. Çünkü kristal üç olduğumuz için sağlam e, rakipler geldiği için en az köy binası on iki alacağız. Ama klanımıza alımımız köy binası on bir, bin iki yüz kupa üstü, onu sizlere söyleyeyim. Bu arada aktifseniz gelin arkadaşlar. Adam klana geliyor, bir gün sonra aktif olmuyor. iki üç gün gelmiyor. Sonra iki üç gün sonra geliyor. Ben atmış oluyorum. Öyle bir şeyler oluyor. Aktifseniz gelin. iki üç gün dört gün girmeyecekseniz hiç gelmeyin, onu söyleyeyim, atılırsınız. Başta onu söyleyeyim bir kere. Zaten klanımız on seviye, bayağı da bir bağış var. Kendim sekiz bin yüz kırk altı bağış atmışım. İşte yardımcı lider olan Psikomat sekiz bin altı yüz altmış. Ben yan hesabımla iki bin yedi yüz. Yani bayağı bir bağışımız var. Vezir arkadaşımız da bize yardım ediyormuş. Moriarty de yardım ediyormuş. Yardım edenlere de teşekkür ediyoruz. Hafif bağışçı bağış da atmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Bağış aldığınız kadar atarsanız da sevinirim. Yeni geleceksiniz. Şimdi klan reklamını yaptığımıza göre de öbür arkadaşı seçmek için başka bir kazan seç diyelim. Evet, Alparslan'la devam ediyoruz. Etiketini yazalım. Şimdi Türk adlı bir hesabı varmış. Köy binası on altı. Hero'ları gayet iyi. bin dokuz yüz elli yedi Klan Savaşı mükemmel zaten. beş bin yedi yüz altmış üç kupaya kadar da çıkmış. Yani efsanesin. E, klanın da gayet iyi. Herkes en az bin bağış atmış. Yani bu klan ne abi? Niye herkes bağış atıyor? Klanın da bayağı iyiymiş. Yani klan ismi gibi de klanı var. Klan kardeşi. Cidden iyi bir klanın varmış. Ee, ne diyeyim yani, bayağı iyi bir klandasın. Bu klanda kalmaya devam et. Onun haricinde e, barbarını düşük gördüm. Sen hiç süper okçu süper barbar saldırısı yapmayacak mısın? Bence barbarına biraz daha seviye verebilirsin. Şu goblinine de seviye verebilirsin. Onun haricinde buz golemin düşük kalmış. Yıld Yıldırım diyorum. Ha, büyülere bakacak olursak yıldırımın bayağı düşük kalmış. Yıldırımı da basmayı unutma. Deprem, iskelet büyüsü, yani bazı büyülerini hiç basmamışsın nedense. Değişik, ileride değerlenecek şeyler yani. Hatta ileride değil, sen zaten köy binası on altısın. Bu büyülerini basmayı sakın unutma. Hero'ların zaten gayet iyi seviyede, bir dört beş seviyeleri kalmış. Onları da basarsın zaten. Yani hepsinin dörder beşer seviyesi kalmış. Onları basarsın. Köy binası on altıya da geçmişsin. Köy binası on altıya geçip topları, okçuları birleştirmemişsin. Onlar sana kalmış. Belki ileride e, bir şeyler olacağı için ben çok basma taraftarı değilim açıkçası. Bir şeyler olabileceği için. Bilmiyorum neler olur ileride. Bakarız yani onu. Ben daha köy binası on altıya geçmedim. Zaten köyün max fazla da diyecek bir şey yok. Klan, e, köyünü göstermiş olalım videoda. E, şu belediye beş yıldız yapmanı öneririm. Başka da bir şey yok zaten basacak. Hero'larını da maxlarsın. E, verebilecek tavsiyeler. Ha, yan köyüne bir bakalım. Yan köyünü unutmayalım. Yan köyünde zaten max ana köyün gibi. Burada da askerlerine bakacağım. Askerlerde de minyon falan kalmış. Cadıyı da fullemeni öneririm bu arada. Bir sonraki arkadaş e, etiketini bulmak için hemen programa geçelim.
Evet, User adlı arkadaş çıkmış. Belediye erken basıyordum ama şimdi toparladım gibi demiş. Tamamdır, bakacağız şimdi. Q R, ay ben niye kodu okuyorum, hemen yazıp gelelim. Evet, köy binası on beş bir arkadaş. iki yüz seksen bir klan savaşı yıldızı. Ee, askerlerin zaten demiştim biraz erken basıyorum gibi. Tam erken basmana göre askerlerini yorumlamayacağım. Kullandığın askerleri önce basarsın, ondan sonra kullanmadıklarını. Hiç bu profile incelemeye gerek yok erken bastığın için. Bir kere düzeni Clash Tufer'den almışsın, o belli. Ee, ağır savunmalarını basıyorsun. X yaylarını, yani iki tane X yayını basmışsın. Ee, üç tane hero'nu aynı anda basmışsın, gayet iyisin bu arada. Aslında sana şunu söyleyeyim ben. Sana şunu söyleyeyim. Direkt belediyeni zaten on üçe kadar getirmişsin ya. Belediyeni direkt e, on beşe veya on altıya bas. on altıya basman senin kararın da direkt on beşe belediyeni bas. Neden? Kahraman iksiri güncellemesi geldi oyuna. Ee, kahraman iksiri güncellemesi geldiği için de liglerde klan savaşında kahraman iksirini kullanırsın. Yani klan savaşında çok kahraman iksirini harcama da liglere kahraman iksirini biriktir. Artık hero'larını kahraman iksiriyle beraber direkt maxlayabiliyorsun. Hero'lar yani liglerde onu kullanırsın. Direkt köy binası on beşe geçirip e, öyle hero'larını basarsan senin için iyi olur. Köy binası on beşe kadar şöyle yapmanı tavsiye ederim. Mesela şu an köy binası on üçtesin ya. Ağır savunmalarını fulle. Mesela kaya saçarları fulllemişsin. Şu an X yerlerine geçmişsin. E, cehennem kulelerinin kartal topuna bak. X yerlerini bitirdikten sonra belediyeyi on dörde bas. Bu arada depoları da basmayı unutma belediye basarken. E, belediye on dörde geçince yine ağır savunmaları fulle. Sonra on beşe geçir. on beşe geçince de full hero bas. E, liglerde de zaten kahraman güçlendirmek için kullanırsın diye söyleyebilirim. Yani mantıklı olacak. Neden? Kahraman iksirine güncelleme gelmişken neden kullanmayasın? Zaten haf-, e, erken basmışken bu, e, şeyde kaçırma, bu fırsatı da kaçırma bence. Şöyle köyünü de S S alacağım. Kapak fotoğrafını seni yaparım muhtemelen. E, yani dediğim gibi belediye direkt, e, köy binası on beşe geçirip hero'larını sonradan basabilirsin. Kahraman iksiri güncellemesi olduğu için. Duvarlarında zaten gayet iyi seviyede, on beşe geçince yavaş yavaş fulllemeye vakit ayırırsın diye düşünüyorum. Arka planı da çok güzelmiş bu arada, onu da söyleyeyim. Bu arada şu koleksiyona da devam et, güzel duracağını düşünüyorum. Bu arada belediye basarken de ordu kamplarında basmayı unutma. Zaten Sinsi Goblin'e X şey ganimet kasıyorsun. Aktif olursan bu hesabın düzeleceğini düşünüyorum. Yan köyüne bakalım.
Ee, yan köyüne bakacak olursak çoklu havana basıyorsun, gayet güzel. Burada da işte Mega Tesla'ya basmışsın. Bütün yeni gelen şeyleri aldıktan sonra şu hero'larına basmaya devam et. Savaş helikopterini yeni açmışsın zaten. Hero'larına bas zaten, ondan sonrasında çoklu havanı basıyorsun. Direkt çoklu havanı dokuzuncu seviyeye getir. E, profiline bakacak olursak da e, cadıyı veya barbarı maxlayıp yani on sekizinci seviyeye getirip e, altıncı işçiyi alabilirsin diye söyleyebilirim. Hemen daha fazla uzatmadan bir sonraki arkadaşa geçelim. Saçmalama ekmek çıkmış, etiketini yazalım. Evet, Fanta adlı hesabı varmış. iki yüz elli yedi klan savaş yıldızı, köy binası ona göre çok azıcık düşük. Ya gayet iyi seviyede ancak üç yüz üç yüz elli olabilirdi. Klan savaşına katılmaya devam et. Altın ligindesin, şu Kristal ligine çıkmanı öneririm. Hem Kristal liginde daha iyi ganimet geliyor hem de iki yüz elli taşını almış olursun. Köy binası on bir on iki civarına geldiğinde de ustaya, şampiyona çıkıp e, üç bin taşını alabilirsin. Onu da sana söyleyeyim. E, onun haricinde golemin düşük kalmış. Cadına hiç seviye vermemişsin. Onları bas. Ee, öbür askerlerin zaten gayet iyi derecede. Büyülerin de gayet iyi derecede. Buradan bizi yan köye attı. Hemen ana köye dönelim. E, düzeni de gayet güzelmiş. Kara iksir düzeni muhtemelen. Kara iksir ortada olduğuna göre yani. Kral kraliçeni aynı anda basıyorsun. Kral otuz sekiz, kraliçe otuz altı oluyor. E, sana bir şey diyeyim mi? Belediye direkt bas, hiçbir şeyin kalmamış. Bir tane okçu kulen kalmış. Onu da yan köy şeyiyle basıyorsun. Hero'larını bekleme. E, zaten köy binası on bir olunca hero basmaya devam edersin. Maxlandığın için şu an ganimetin çöp oluyor. Zaten depolarında dolu. Direkt belediyeyi bas. Hero'ların pek bir şey kalmadığı için sorun çıkacağını zannetmiyorum. Köy binası on bire geçince de zaten koruyucuyu direkt dokuz on seviyeye atarsın. Çok basit olduğu için. Başka da verebilecek tavsiye yok. Gayet iyi oyuncusun. Ee, yan köye bakacak olursak köy binası ona göre bir tık düşük kalmış. Senin de daha savaş makinen dokuz çok yolu var. Şu makineni bir bas. Ondan sonrasında çoklu havanı bas. Belediyeni bas. Bir tık düşük kalmış. Ee, bir de savaş helikopterini de açmayı unutma. Buradan da bir tane asker belirleyip on sekizinci seviyeye getir. Buradan da bir tane zaten okçu kulesi, çifte okçu kulesi midir artık nedir? Onu yapmaya da devam ediyorsun. altıncı iş için biraz daha zaman harcaman lazım. Bir sonraki arkadaşa geçelim. Evet, User yani Emir adlı arkadaşımız çıkmış, profilinde yazdığına göre etiketini yazalım. Amir adlı köyü varmış arkadaşın, yetmiş sekiz seksen dokuz. on üçüncü seviye bir klandasın. Bağış atıyorlarsa kalabilirsin ancak bir tane köy binası on var. Köy binası yani on dört bile yok, sen düşün. Bence bu klanda fazla durma. Köy binası, ay köy binası diyorum. Klan seviyesi on üzeri ve bağışçı aktif bir klan bulmanı tavsiye ediyorum. Yani bizim klana gelebilirsin diyeceğim. Belediyen düşükmüş, maalesef alamayız.
Ee, seksen klan savaşı yıldızım varmış. Gayet güzel klan savaşı yıldızın. Ay gayet güzel değil, bayağı bir düşük. Ben niye gayet güzel dedim, ağzım alışmış. Ee, bayağı bir düşük, yüz elli iki yüz olması lazım. Klan savaşına katılmaya devam et. Kristal Ligi'ne çıkıp iki yüz elli taşını almışsın. Bu da gayet güzel. Zaten köy binası dokuza yeni geçmişsin gibi. Profilde pek diyecek bir şey yok. Zaten maxlayıp geçmişsin. Hammer Jam olduğu için duvarları fulllediğini düşünüyorum ben. Yani Hammer Jam boyunca fulllemişsindir diye düşünüyorum. Şu anlık ordu kamplarının dört tanesini basmışsın. En mantıklısını yapmışsın bu arada. Bir de Karakışla'ya basmışsın. Bu ordu kampı ve Karakışla bitince sana verebilece-, verebileceğim tavsiye, yeni gelen şu iksir deposudur, altın deposudur. Direkt bir tane inşaatçı iksiri basıp bunları beş altıncı seviyeye getir. Sonrasında da eşitlemeye bak, mesela on birinci seviyeye getirmeye çalış. Bir de şu yeni gelen hava savunmasıdır, işte okçu kulesidir. Onları da normal savunmalarına eşitlemen gerekiyor. Ondan sonrasında ilk olarak X yerlerini maxlayacaksın. X yerlerinden sonra hava savunmaları, hava savunmalarından sonra da, e, okçu top, büyücü kulesi ve havan diye bu sırayla basabilirsin. Bu sırada da hero'larını basmayı unutma. Şu mesela yeni gelen savunmaları eşitledikten sonra hero'larını da iki inşaatçıyı ver, yani onu da sana söyleyeyim. Eşit gitmişsin, gayet güzel, böyle devam et. İkisini aynı anda bas. Zaten duvar sıkıntın aradan çıktığı için çok rahat bir şekilde bu belediyeyi de geçebileceğini düşünüyorum. Laboratuvarında çalışıyor. Gayet iyi bir oyuncusun bu arada, onu da söyleyeyim. Mantıklı işler yapıyorsun. Yani köyün köy binası dokuza göre zaten köy binası dokuza yeni geçmene göre gayet gayet güzel. Az önceki arkadaş köy binası on civarıydı diye hatırlıyorum. Olmayabilir de. Ee, köy, savaş makinesi on yapmışsın, bir de buraya kasmaya devam et. Çok iyi gidiyorsun, onu sana söyleyeyim. Ee, bir sonraki arkadaşla hemen devam edelim. Joker P U B G çıkmış, etiketini yazalım. Rafik e, adlı köy varmış. Kazanan savaş yıldızı iki yüz kırk üç. Şu ana kadar üç yüz elli dört yüz olması lazım. Onu sana bir kere söyleyeyim. E, klan savaşına bir tık daha önem göster. Bu arada hazır Kristal iki ligine gelmişken e, ustaya da çıkıp bin taşını alabilirsin. Onu da söylemiş olayım. E, klana baktığımda çok fazla bağış yok gibi. iki üç yo bağış varmış aslında. Burada Aze Wolf iki diye bir hesap bağış atıyormuş. Bağış alıyorsan kalabilirsin. Klan çok kötü değil, çok iyi de değil. Bir kere abo abo sen zaten yok. Ay ben de diyorum bunun köyü böyle miydi? Biz yanlış klandaki kişiyi inceleyim, inceliyormuşuz. Dediğim gibi klan savaşına biraz daha önem göster. Askerlerin gayet iyi seviyede. Bu golem cadını hiç bakmak istemiyorum. Golem cadıyı bir an önce yükseltmeni istiyorum. En önemli Ee, şu an mikrofon gitmiş olabilir. Umarım gitmemiştir. Büyülerine bakacak olursak hız, iskelet, yarasa, görünmezlik hiç seviye vermemişsin. Onlara da seviye vermeyi unutma. Onun haricinde e, Cehennem Kuleleri max, Kartal Topu max, X L'lerin max, Barbar Kral ve e, ba-, koruyucuyu basıyorsun. Onun haricinde zaten Okçu Kraliçe fullemişsin, eline sağlık. Bu ikisini de direkt aralıksız basıp fullleyebilirsin. Koruyucun bir tık düşük kalmış Kral Kraliçe'ne göre. Onu söylemiş olayım. Ordu kamplarını maxlamışsın. Her şeyin max ya. Bir Barbar Kralı koruyucu, bir de okçu topların kalmış. Onları da basıp belediye direkt basabilirsin. Hatta sana da şu tavsiye vereyim. Az önceki köy binası on üçe verdiğim arkadaş gibi direkt köy binası on beşe geçirip liglerde kahraman iksirini kullanıp e, yeni gelen özellikle dediğim gibi e, kahramanlar fulleniyor direkt kahraman iksiriyle. Liglerde onu kullanıp savaşabilirsin. E, yani bu şekilde köy binası on beşe geçebilirsiniz. Bu arada gayet mantıklı bir olay. Ben birkaç hesabımda öyle yapmayı düşünüyorum. Sizlere de kupa kasma e, videoları köy binası on beşte gelecek, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi şu yeni gelen büyücü kulesinde basmayı unutma. Duvarlarını da yavaş yavaş basarsın zaten. Yani köyün köy binası direkt on yapmışsın. Bence en iyisini yapmışsın. Çoklu havanı yedinci seviye basıyorsun. Çoklu havanı direkt dokuzuncu seviye yap. Sonrasında hero'ların bir tık düşük kalmış hero, hero'larına basmayı unutma. Laboratuvarda da bir tane asker belirleyip onu maxlarsın. Mesela şu uçan binici miydi? O biniciyi maxlarsan direkt uğraşmadan o görevi de bitirmiş olursun. Bir sonraki arkadaşa geçmeden önce ben hemen videonun süresini kontrol edip geliyorum. Dostlar bir sonraki kişi incelemeye geçmeyelim çünkü e, video bayağı bir uzun olmuş. on dokuz buçuk dakika olmuş. Yani editlemeden önceki hale editleyince on yedi dakikaya falan düşer diye düşünüyorum. E, bu videoluk bizden bu kadar olsun. Bayağı uzun bir video olmuş bu arada. Güzel de tavsiyeler verdiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi bu videoya bir yetmiş beş like gelirse devam gelecektir. E, bu arada bana da e, maddi olarak destek vermek isterseniz katıl üyeliğiyle beş liradan yüz liraya kadar üyelikler alabilirsiniz. Size de onu söylemiş olayım. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.